Merhaba arkadaşlar, ben Öykü Kabakçı. Bugün sizlere Alexander Barr'dan bahsetmek istiyorum. Alexander Barr kimdir? Alexander Barr şu an çoğunlukla Guillain-Barré sendromu altında sınıflandırılan ve gruplandırılmış heterojen bir nörolojik durum olan akut bağışıklık aracılı enflamatuar polinöropatinin erken bir tanımıyla tanınan Fransız bir nörologtu. Barr, titiz klinik muayenesi, nörootolojik ve vestibüler bozukluklardaki öncü çalışmaları ve nörolojik semiyolojiye etkili katkılarıyla ünlüydü. Aynı zamanda Barr, Babinski'nin öğrencisi ve Charcot'un da hayranıydı. Ee, biyografisinden bahsedelim. yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz seksende Fransa'nın Nantes kentinde doğuyor. Nantes Üniversitesi'nde tıp okudu ve mezun olduktan sonra memleketindeki bir hastanede cerrah olma fikriyle stajyer olarak başladı. bin dokuz yüz yılların başında zorunlu askerlik görevini tamamladı. Daha sonra eğitim için Paris'e taşındı. Bu sırada Barr kendisini nörolojiyle tanıştıran Babinski ile tanıştı. Babinski, Barr'ın hayatını etkiledi ve nörolojik kariyerine başlamış oldu. bin dokuz yüz on ikide Barr'ın o zamanlar ilgi alanları frengi ve hastalığının neden olduğu iskelet değişiklikleriydi. Ee, bunun üzerine bin dokuz yüz on ikide spinal sifilizde osteoartropatiler başlıklı orijinal bir tez için doktora derecesi aldı. Ee, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yıllarında Birinci Dünya Savaşı döneminde, e, savaşta görev yaptı. Cephede ambulans ve nörolojik, e, hizmet verdi. Daha sonra George Julian ile tanışıyor. E, savaştaki hizmeti için Legion d'Honneur nişanı ile ödüllendirildi. bin dokuz yüz on altıda Guillain-Barré sendromunun tanımını ortak yayınladı. E, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yıllarında Strasbourg Üniversitesi'nde nöroloji profesörü oldu. İnce piramidal parezi tespit etmek için Barr işaretini tanımladı. bin dokuz yüz yirmide ince motor eksikliklerini belirlemek için, e, Barr parmak açma testini açıkladı. bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında, e, Barr-Lewis sendromunu tanımladı. bin dokuz yüz otuz yedide sendrom piramidal de-, defiktir, e, üzerine çalışma yayınladı. Barr test terminolojisini kurdu. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda cephede kısa bir süre görev yaptı. E, bin dokuz yüz elli yıllarında bin dokuz yüz ellide Strasbourg Üniversitesi'nden emekli oldu. bin dokuz yüz elli üçte Lizbon'daki bir tıp kongresinden dönerken hemiparezi ile birlikte inme geçirdi. E, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz altmış yedide ise Strasbourg'da seksen altı yaşında hayatını kaybetti. E, Guillain-Barré sendromunun doğuşu, savaş nörolojisi, e, bunlardan bahsedecek olursak bin dokuz yüz on altıda Birinci Dünya Savaşı'nda altıncı Fransız ordusunun nöroloji biriminde Julian'la birlikte iki askerde yükselen güçsüzlük ve arefleksi tablosu betimliyorlar. Klinik gözleme L P ve B O S protein ölçümü de, e, ekleniyor ve Stroll'un miyografi tendon refleks kayıtlarını da eklemeleri savaş tıbbında objektif ölçüm çağını hızlandırdı. Savaş sırasındaki patlama travmaları sonrası ortaya çıkan nöropsikiyatrik tabloları salt histeri diye açıklayan görüşlere karşı Barr ve Julian organik işaretleri sistematikleştirerek savaş nörolojisinde kanıta dayalı muayene ölçüm türünü kurumsallaştırdılar. Bu nörolojinin savaş yıllarında hızlanan metodolojik rasyonalizasyonunun bir parçasıdır. Ee, Barr'ın nörolojik semiyolojiye katkıları e, Julian Barr sendromunun haricinde Barr testi diye bilinen üst ekstremite pronatör driftinin ilk tanımı aslında Mingazzini'nin ve hatta Strümpell'den geliyor. Ee, ama Barr bacak için özgün bir yatar pozisyonda alt ekstremite drift manevrası tanımlıyor ve bu, bu testlerin görsel didaktik sunumunu yapıyor. Bu e, C'deki gördüğünüz gibi. E, radikülon, e, radikülonörit tanımını yapıyor. Albüminositolojik disosiyasyon bulgusunu buluyor. Barr testinden bahsedecek olursam, normal bir insan zorluk veya belirgin çaba harcamadan bacaklarını çok uzun süre dikey tutar. Tersine piramidal fasikülün hasar görmesi nedeniyle felç veya sadece parezi olduğunda etkilenen taraftaki bacağın düştüğü görülür. Duruma ve paralitik bozukluğun yoğunluğuna bağlı olarak bacak düşmesinde durmadan hemen düşer veya yavaş yavaş uzamadan az çok az çok yavaş, düzenli veya sarsıntılı bir düşüş gerçekleştirmeden önce bir süre dikey kalır. E, hafif parezi olan diğer deneklerde düşme yakında başlar, sonra durur ve bacak uzun süre böyle kalabilir ve uylukta yüz yirmi yüz kırk derecede bir açı oluşturabilir. E, Barr'ın özel ilgi alanı vestibüler sistemdi. O N O dergisi ve Strasbourg'daki e, Société Otoneuro-Oculistique çevresinde K B B, nöroloji, oftalmoloji aynı klinik problem etrafında birleştiren bir e, okul kurdu. bin dokuz yüz yirmi beşte vestibülospinal trakt sendromu sunumu periferik santral vestibüler sistemin duruş denge üzerindeki etkilerini erken dönemde sistematikleştiren örneklerdendir. E, Barr-Liu sendromu posterior servikal sempatik sendrom olarak da biliniyor. E, kronik servikal artrit nedeniyle servikal sempatik zincirin tahrişine atfedilen oksipital baş ağrısı, vertigo, kulak çınlaması ve bulanık görme ile karakterize olan tartışmalı bir sendromdur. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi beş yirmi altıda Barr tarafından tanımlanmış. bin dokuz yüz yirmi sekizde Strasbourg'daki Barr'ın öğrencisi Yang Chuan Liu tarafından tanımlanmıştır. Bu ikisinin ortak sendromu. E, Barr'ın mirası e, özet geçecek olursak Julian Barr sendromunu tanımını yapıyor. Julian'la ortak. E, Barr çevresindeki klinik nöroloji, B O S kimyası, miyografi ve göz-baş hareketlerinin nicelenmesi gibi ölçümlerle bütünleşiyor. Bu fizik ve mühendisliğin tıbba sızmasıyla mümkün olmuştur ve e, bu sayede multidisipliner disipliner bakış açısı kazandırılmıştır.
Barré otuz yıl kapsayan son derece üretken bir akademik kariyere öncülük etmiştir. sekiz yüzden fazla bilimsel makale yayınlıyor. Revue de Otoneuroophthalmology'yi kuruyor ve Fransa'da yurt, Fransa'dan ve yurt dışından nesiller boyu nörolog yetiştiriyor. Tıp dışında Barre'ın klasik müziğe tutkusu vardı. Savaş deneyimlerinin sosyolojik gözlemlerini e, paylaştı. Bilim ve felsefe ilişkisine ilgisi vardı. Sanat ve edebiyat çevreleriyle etkileşimi vardı. Yani çok yönlü bir bilim adamıydı. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.